Yay! Selam. Ben Mustafa. Evet ve bugün 1.19'a gelen bir kalbe bakacağız. Bu kalbin adı Heart of Deep. Evet, bu derinin kalbi. Heart of Deep ne işe yarıyor diye sorarsanız, bu Warden şehrindeki antik portalı yakmak için. Ve ayrıca artık oyuna yeni portallar eklendi ve bunun gibi bir sürü portal var. Biliyorsunuz üstünde şu an Warden zırhları var. Ha, ve ayrıca Heart of Deep de burada. Ha, bunu Warden'ı öldürüp kazanabilirsiniz ancak. Ve bunu kazanma ihtimaliniz %1. %1 ihtimal var sadece. Maalesef ki sadece %1 ihtimalle bunu Warden'dan kazanabilirsiniz. Ve bu da çok zor. Çünkü bir insan bunu kolayca kazanamaz ve ayrıca Warden öldürdükten sonra Heart of Deep kaybolmasın diye kaplar eşya bırakır modunu kapatıyorum. Ve ayrıca bu büyü yapabiliyorsunuz. Bu yani. Çünkü bu sadece antik portalı yapmıyor. Aynı zamanda bir zırh olarak da oyuna eklendi. Bunun sayesinde hem antik portalı yakabilirsiniz hem de zırh olarak takabilirsiniz. Ve bu çok nadir bulunuyor. Ayrıca kılıcı da var. Bunu zor buldum. Yani düz dünyada bulunacak bir şey değil. Yaratıcı modunda ancak bulabilirsiniz. O da ama Heart of Deep'i yaratıcı modunda bulmak neredeyse imkansız. Evet. Ve ayrıca böyle bir şey geliyor ama burada ne olduğunu göremiyoruz abi. Göremiyoruz. Acaba ne var? Ve şu an bir Warden'a benziyorum. Tam bir Warden'ım.
Ama karakterimin gerçek görünüşü bu. Burada da Warden'a benziyorum. Hem de Thug Life'den. <laughs> Okey. Oyuna devam edelim. Şimdi içeriye girin diyorsanız girerim yani. Hemen şöyle atlayalım. 3, 2, 1. Oy, oy. <coughs> İçerisi pek yeni gibi durmuyor. Her zamanki end ormanı bu ne? Pekala burası biraz değişmiş. Biraz değişmiş burası. Bir dakika, orada bir şey gördüm. Bu ne? Sizce böyle bir elementin olması olasılık mı? Yani sık sık görebiliyor musunuz bunu? Hayır, bence göremezsiniz. Karada bir şey var sanki. Evet, bunu da buldum. Oyun gitgide garipleşmeye başladı. Ne yapacağım ben burada? Yani etraf aynı. Nedir ormanı burası yani? Peki. Abi. Etrafımı göremiyorum. Etraf lavla dolu. Ateş. Hiç cayır cayır ateş yanıyor. O etrafta mum falan yok. Şimdi ne yapacağım? Girip portala gidelim abi, portala. Evet. Niye geçemedim? Şimdi tamam. Bu sefer oldu. Bu sefer başardım. Evet ve bu portalı nasıl yaptım derseniz bu gülen yüzler, bir de şöyle garip bir blok var. Onu da göstereyim hemen. Evet, bu toy dediğimiz bir şey. Evet. Ama bu kadarı değil. Başka şeyler de var. Hepsi troll modu ile geliyor. Hepsi. Alo. Yani. Ayrıca sadece bir tür değil, başka Warden zırhı türleri de var. Pekala ben bir şey yapmadığım şekilde zırhların yerleri değişiyor. Pekala. Oyuna bir şeyler oluyor. Evet. Oyuna bir şey oluyor. X X B.
Evet, şimdi şunu alayım. Ya ben de görünmez oldum. Elimi görmüyorum abi. Ey. What? What? Hey hey. Bir dakika abi, bu gerçek olamaz bak. Hayır, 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 hayır. Bu kötüydü abi. Kötüydü. Aga ben neden şu anda endişeleniyorum? Benim sütüm var. Sütüm. Evet, süt içiyorum. Evet, hazırsanız şimdi Minecraft'ta normal bir şekilde vardığını savaşacağım. Tabii ki bu da kafalı alacak. Her neyse, başlayalım. Ayarlar. Şimdi survival alacağım. Survival. Oyunu devam et. Ara sıra bunu da kullanacağım tabii ki. <laughs> Abi, tamam. Şimdi evet, hadi. Sınırsız gece görüş modu. Okey abi. Okey. Bu özelliğe yarıyormuş. Burada da sınırsız mı acaba? Ay. Sınırı varmış. Görüşürüz. Yaratıcıda sınır var abi. Okey. Ben sütü içerim. O zaman. Peki. İksirimiz boşa gitti. Yani özelliğimiz boşa gitti. Gene boşa düştük. Ruh portalı da var. Ruh portalını gösterelim. Neredeydi? Bizim ruh bloğumuz. Ruh. Evet. Ruh bloğu. Sonra obsidyen. Güçlendirilmiş dayan taştır aslında. Evet. Şimdi buraya bunu koyuyorum. Buraya. Aman. Buraya bunu. Evet. Ve sonra şuraya da şunları koysak olacak. Evet. Her şey tamamdır. Abi bir dakika, bir şeyler ters gitti. Şimdi aldı. Okey abi.
Buraya bunu koyalım. Sonra oluyordur umarım. Peki. Evet şimdi. Çakmak taşı ve çayı kalmıştım. Nereye gitti? Dur tekrar alalım. Evet. Çakmak taşı ve çayımız. Evet. Şimdi ruh portalını yakıyorum. İçerisi aynı olacak şekilde. Neyse. Evet, umarım videoyu sevmişsinizdir. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Ha, bu arada ben bu modu bulduğumdan beri hep bununla uğraşıyorum. Siz de indirebilirsiniz. Bayağı güzel. Haydi görüşürüz.